Hocam, e, Bünyan'ın tarihi hakkında bilginiz var mı?
Var, var.
E, biraz anlatabilir misiniz? Ne zaman kurulmuş, kim kurmuş?
Şimdi bizim burası Selçuklu'dan beri var.
Bünyan.
Selçuklular zamanında Bünyan'a yerleşim olmuş. Bizim bir camimiz var. Bünyan Ulu Camii.
Evet.
bin üç yüz yirmi dokuz yılında Uygur Bey'i Emir Zahirettin Mahmud tarafından yaptırılmış. Düşünün, cami o vakit yaptırıldıysa ondan öncesinde dahi Bünyan'da yerleşimin olduğunu düşünebiliriz. Ondan önce Çardak Camimiz var mesela.
bin yüz tarihli olan.
Yani çok eski zamanlardan beri, yani Selçuklu'dan beri biz buradayız.
Hı hı.
Bu topraklarda yaşıyoruz.
Evet. Eski ismi Sarımsaklı, öyle mi? Daha eski ismi.
Evet, eski ismi Sarımsaklı. bin sekiz yüz doksan beşte Bünyan Hamit.
Daha sonra ha, ha, Hamidiye mi?
Hamidiye halk arası, halk arasında söylenen adı Hamidiye, resmiyetteki adı Bünyan Hamit.
Abdülhamit'ten geliyor zaten.
Daha sonra Sultan e, Abdülhamit tahttan ayrılınca da Hamit kaldırılmış, Bünyan kalmış tam tek başına.
He, tamam.
Evet. Burası Türkmendir, yani Yörük, Yörük Türkmen kökenlidir burası.
Evet, Yörük, Yörük Türkmen kökenli.
Osmanlı kaynakları e, Taife-i Yörükan'dır.
Hı hı.
Yani Yörük taifesinden Sarımsaklı Obası'dır burası için.
Hı hı.
Evet.
Evet. Ee, ner- nereden gelmişler buraya peki?
Şimdi bizim burası, burası e, aslında köken itibariyle Uygur kökenli.
Hangi bölgeden? Hı.
E, çünkü bu camiyi yaptıranlar Doğu Türkistan'dan gelmişler.
Evet.
E, fakat tabii e, gelirken de değişik mesafelerde uğradığımız yerler var. Mesela en son Azerbaycan'a kadar geldikleri yeri biliyoruz.
Hı.
Azerbaycan'dan Karadeniz'e inmişler. Karadeniz'de, Samsun'da, Sinop'ta, Azerbaycan'da, sonra Kayseri'de, Adana Karataş'ta, Balıkesir Sarımsaklı'da, Ayvalık'ta hep dağılmışlardır.
Buralara dağılmışlar, değil mi? Hı.
Ve en sonunda da Yunanistan'ın e, Seres kazasında yine Sarımsaklı köyüdür, vardır.
Hı.
Bunlar bizim şifre adımız, yani oba adı olduğu için bunlar köken itibariyle Uygur Türkleri ama içimizde e, o
Uygur Türkleri mi oluyor bunlar? Hı. Şu Çin, Çin, Sincan bölgesinden mi?
Evet, evet.
Hı.
Aslında köken itibariyle orası ama yani burası yine bir Oğuz memleketi.
Hı.
Yani Salur, Uygurlar da aslında soy itibariyle Oğuz'dur yani. Fark eden bir şey yok. Salur, Avşar, Yazır, burada bu boylar, Bayat boyu mesela çok e, kollu kanatlı bir şekilde bir Oğuz diyarıdır yani.
Hı hı. Var. Evet, anladım.
Köylerimiz de aynı şekilde.
Anladım hocam. Ee, çok iyi hocam.